Zamlardan sonra düşme olur mu? Düşüş olur mu?
La ben onun yanında olsam düşürmem. Baba sana söyleyeyim, düşürürsen millet ayarlanıyor ayağa. Bak sen yüzde yedi indirdin, millet elektriğe gitti. Bak sen şimdi elektriği düşürdün, doğal gaza kalkar. Doğal gazdan sonra petrola kalkar, mazota kalkar, erzaka kalkar, ev konutlarına kalkar. Anladın mı? Arabaya kalkar. Vallahi bu ülke batar. Bak sana söyleyeyim millet. Bak iki şey var. Size bir atasözünden söyleyeyim. Bir karıya fazla yemek versen üstüne çıkar. Bu insana da fazla yemek versen üstüne çıkar. Vallahi durduramazsın. İnsan oğluna ne versen nankördür. Sen bugün insan oğluna her şeyi ver, ikinci gün seni satar. Anladın mı? O yüzden ben olsam bugüne kadar yirmi bir senedir nasıl kaydın devam et abi. Reisim yola devam. Düşme. Vallahi hepsini ben de alayım. O arkadaşlar diyor ya sen ekmeğe beş milyon ver. La vallahi ekmek on milyon da olsa bir insan oğlu desin ki ekmek şimdi on milyon olsa ben almayacağım, yalan atıyor. Ekmek yirmi milyon da olsa mecbur alıyor. yüz milyon da olsa alıyor. bir milyar da olsa alıyor. Ne olsa ne olsa alacağız. Mecbur alacağız. Acı ola, parlandı diye açlıktan ölecek halimiz de yok. Alacağız, mecbur alacağız. Ha ne yaparsan sen yola devam et. Biz arkandayız reis. Çünkü sen bu halka devam edeceksin. Çünkü sen o emekliye bir milyarı verdin, emeklinin götünü kaldırdın ya. Al o bir milyarı namusuma, kitabıma, kendimi senin için var ya paspas edeceğim. Sen o emeklileri kaldırır. Ben o emekli, o yaşı maaşları, o külahlileri. Bak bu, bu devirde kimden korkacaksın? Çok dinden bahsedenden korkacaksın. Çok ihtiyardan korkacaksın. Anladın mı? Gençten korkma. Genç zaten hayatı, gençliği yaşadığı ya, genç havada uçuyor inan. Gençlerden korkmayın. Korkacaksanız bu ülkede Sofi'den korkun, Sofi'den ha. Çünkü gerçek sofilere sözüm yok. Onlar başımızın üstündedir. Çünkü herkes imanını kurtarmak için mücadele ediyor. O yüzden o sahte soficiler yok. O hacı hacıya, hacıya gidip bıçakla gidip hançerle gelenler yok. Benim sözüm onlaradır. Gidiyor Allah, sabah Allah Allah, akşam küf küf yapıyor. İnan billah tillah. Yoksa bir emekli adam ne yiyecek? Kumarı yoksa, içkisi yoksa, karı kız ayağı yoksa ne yapıyor bu parayı? Vallahi öbür dünya kimse götürmüyor. Varsa öyle bir şey öbür dünyada arsa ucuz değil. Mekan ucuz değil, her şey bedavadır. Sen bu dünyada yemedikten sonra öbür dünya neyi götürürsen? Ben anlamadım. Geçenlerde geliyorlar böyle laf ediyorlar işte elektriğin bu karıyorlar, kamulaştırsın böyle. Ulan neyi kamulaştırıyor? Sizin size haberiniz yok oğlum. Siz az kalmış sizi satılacak. Siz kendiniz, sizi satacaklar. Siz az kalmış siz elektriğin peşinde düşeceksiniz. Ulan hadi bugün elektrik fazla bu aydan sonra bitti.
Anladın mı? Yine gelecek. O yüzden hiçbir şeyi indirme reis. Sen devam et. Bu millet alışmış iki gün lak lak yapar, üçüncü gün susar. Bir milyara sustular. Ha bak şimdi size neyi söyleyeyim? Asgari ücret hakkında konuşalım. Bak şimdi hepsi gülü şeker eğleniyor. dört milyar iki yüz elli olmuş. Ulan geri zekalılar. Hele bir e, geçen senenin istatistiklerini açın hele bakın. Geçen sene asgari ücret üç, iki milyar sekiz yüz müydü?
Milyar sekiz yüz elli.
İki, e, hani çocuk mocuklu bir ailenin şeyi olsa üç milyar iki yüzdü değil. Geçen seneki altın kurumunu açın. Bir cumhuriyet altını iki milyar altı yüzdü. üç milyara yakındı. Değil mi? Bir asgari ücret bir cumhuriyet altını alıyordu. Bugün ise şu an bir asgari ücret dört milyar iki yüz elli, cumhuriyet altını beş milyar altı yüz. Yani sen bu halkın matematiği kıttır kıt. Matematikle kandırırsın bunları. Nasıl? Adama kalk bugün üç milyar ver, anladın mı? Yarın dört milyar ondan al. Yo vallahi bana üç milyar vermiş. Ulan giden dört milyarı hesabını yapmıyor. Sonra da bakıyor, eşektir ya, canı ayağı biri tekmeyi vuruyor, sirkelen. Ulan diyor ulan bize üç milyar verdi, dört milyar aldı. bir milyar nereye gitti? Biz böyle bir insanız ha. O yüzden hiçbir şey indirme baba. Belki halk bana şimdi hakaret dedi. Ben neşemi alıyorum. Ben halktan neşe alıyorum, neşe. Çünkü niye? Vallahi indirse de indirmese benim umurumda değil. Ben ya akşam birazdan kapatayım. Gideyim çocuğa yine mama alacağım, bez alacağım, götüreceğim, çocuğumu alacağım. Aynı fiyat, aynı şey. Hani düştü yüzde yedi. Ne düştü? Gıda düştü. Düşmesin. Vallahi domates, biberle, patlıcanla biz aç kalmıyoruz. Anladın mı? Bize domates, biber, patlıcanı düşürme. Bize neyi düşüreceksen? Bize hiçbir şey düşürme. Çünkü biz alışmışız. Biz kazık yemezse biz rahat yatamıyoruz. Ben şu an kazık yiyince daha rahat yatıyorum. Çünkü niye? Hesabımı biliyorum. Eskiden e, ihtiyar böyle yürüdü, yavaş yavaş yürüdü. İhtiyarlara içeri söyledim. Yavaş yavaş yürüdü çünkü maaşı ona yetiydi, fazla da kalıyordu ya. Şimdi her şey uçmuş ya. Ulan sen ihtiyarı gör, ulan nasıl koşuyor? Ulan diyor, ulan koş. Koşmasam aç kalacağım. Ulan sen git evinde bu saatten sonra abdestini al, beş vakit namazını kıl. Anladın mı? Karı da sağsa otur, karınla otur, oğlum torunsa bu saatten sonra elektriğin düşmesi için sokak sokak ne geziysen yazıktırsa. Ya gel ben sana elektrik paranı ödeyeyim, sen git evinde otur, seni gözüm görmezsin. Allah sana belanı vermesin. O adamı da arayayım daha da. Aşında bir şapka, bir çaket, öyle namusuma giyimine baksan ben, ben onu gördüm iş adamıydı dedim belki.
Nanmış, elektrik parası çok gelmiş. Allah da senden elektrik paran iki milyar gele. Emekli parandan fazla gele. Ben istemiyorsam Allah benim belamı versin. Gelsin o adamınki gelsin. Ha kimseninki de o adamınki gelsin. yetmiş yaşında sonra elinde kağıt imza topluyor. Ulan oğlum <laughs> hayatın için imza toplasan daha da faydalıysan oğlum elektrik için de imza topluyorsan. Nereye? Bakanlık Kur'an'a gönder. Valla bakanın işi gücü yok senin imzana baka. Senin imzan buradan gidiyor. Kargodan indiği gibi çöpün içindedir. Vallahi hiçbir bakan seninle uğraşmıyor şimdi. Millet ülke iç içe girmiş. Ülkesine bakıyor. Adam senin imzana bakıyor. Serçavim birayım. O yüzden bu ihtiyarların maaşını Erdoğan başkanı, bak sana başkanım diyem, reis diyem, Allah rızası için iki gözümün çiçeği diyem. Bak, senin namusun bahttan düşmüşüm. Bu emeklilerden bu bir milyar bayram ikramiyesini al ala. Allah için al. Al bak bunlar karı gibi susacaklar. Sana nasıl koşacaklar. Bu ibnelere çok para verirsen diye bunlar böyle kalkıyor. Bak gencimize bak, gençler sabahtan beri gülü şeker miydi? Bak çocuğun birini gördü, konuştu, ne güzel anlattı derdini. Anladın mı? O diğeri aynı. Adam hiç dünya umurunda değil. Baba getirir biz yiyoruz. Yarın baba olsa o zaman anlar. Şimdi keyfindedir. Bu ihtiyar da demek ki artık kime bakıyorsa bir para gelsin, para gelsin. Vallahi para insanın imanını kurtarmıyor kardeşim. O yüzden Erdoğan'dan tek ricam bu emeklilerdeki o bir milyar bayram ikramiyesini al onlardan. Anladın mı? Ben senden hiçbir şey istemiyorum. O zaman sen benim iki gözümsen. Ben biliyorum ki sen harbiden reissin. Söyle başka soru.
Abi Erdoğan indirim yapmayanlara yaptırım uygulayacağını söylemişti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konu hakkında ne düşünüyorum? Ben Erdoğan'a söyledim. Kendini rahatsız etmesin millet için. Hiç rahatsız etme. Talimatı halka ver, sen otur izle. Ca diye cahili alacaksın, kurnazın eline vereceksin. Halkın eline bırakacaksın. Çık televizyonda söyle ki kardeşim yaptırım yapmayanın hakkından çıkın. O da gelsin karşıma. Onu bizim elimize ver reisim. Sen rahatsız olma. Sen o pamuk ellerin, Kur'an okumuş ellerin la çıkma millete kendini rahatsız etme. Vallahi billahi sen söyle bak o büyük marketleri nasıl biz yaparız. Vallahi biz adam ederiz onları. Namusuma bizi gördüğü zaman esas duruşa geçer. O Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, Bekçiler Kralı. Manavın önünde geçi iki fiyat vuruyor. Anladın? Aynı biz de öyle yaparız. Yağladığımızda o fiyatı sokarız götüne. Hiç sıkıntı yapma. Sen bize bırak. O yüzden yatırım için halka bir yol aç. Bak o kadar sana hakkında iyi konuştum. O kadar iyi söyledim. Vallahi sana oy vereceğim. Sen otur rahattan bak. Benim gibi bir edebeli bir oyu kazandı. Sana söyleyeyim. Bir kere mahsus daha vereceğim ki ha bu emeklileri de alırsan vallahi ömür boyu senin belinde olurum. O emeklilerde ben çünkü çok deli olmuşum. Kafamı yemişler böyle. Hani görüyorum ya bu ihtiyarlar var ya bu ihtiyarlar.
Hani her şeyi satmış ya, bizi bile sattılar zamanında, ilk başta oyu o verirdi. Gidiyordu hemen oyu AK Parti, AK Parti gibisi yok. Niye şimdi AK Parti kötü olduysa? Ha, elektrik faturası yükseldi diye. Ulan bir elektrik faturasına kendini sattın ya. Sen bir milyara biz, bizi sattın. Şimdi ben de sana söyleyeyim. O yüzden yatırımlar hakkında vallahi ben sana söyleyeyim. Ver bizim elimize. Biz yönetek bu ülkeyi. Biz ancak birbirimizi böyle o incene pert edek, ondan sonra rahatlayak, oturak hepimiz rahatımızda gülü şeker ellenek. Başka bir şey yapmayak. O yüzden ben böyle söylüyorum. Vallahi Erdoğan yanlış yaptı. Sen indirim ilk yüzde yedi indirimle çok yanlış yaptı. Hele dur hele bakak millet senin başına daha çok çıkar o zaman. O yüzden yatırımlar hakkında da düşüncelerinde sen hiç kendini rahatsız etme. Biz rahatsız oluruz. Zaten bugüne kadar rahatsız olduk. Bu saatten sonra da rahatsız olsak ne olacak? Senin için de olak. Herkes için rahatsız olduk. Senin için de rahatsız olak. Mamamın fiyatını size söylüyorum ha. Şoka girirsen mamam iki yüz beş milyon. A yüz bire girirsen mamam yok. Hani Atlamir'de nedir onu aldığım için onda yoktu. Migros'a girirsen iki yüz kırk milyon diyor, iki yüz otuz milyon diyor, iki yüz yirmi milyon diyor. Hani ulan aynı malı herkes alıyor. Ulan ben anlamadığım bu şeyde hani bu adamlar nasıl böyle şey oldu? He. Bir de senden tek ricam, o kadar şeye indirim yaptın, bu tütünlere de indirim yap. Millet hani tütüne düştü. Bari milleti bu yerinden kurtar. Tütüne devam etsin. Tütünler çok pahalı olmuş. Ben de isyan ediyorum artık, sigarayı bırakmaya karar verdim. Sanırım öyle. Bu tütünleri düşürsün fiyatları. Bu tütünleri düşür, hiçbir şey düşürme. Tütün çok ağır. Günde üç paket sigara içiyorum. Vallahi billahi tillahi günde üç öğün yemek yesem abla davul gibi olurum. Günde üç paket sigara içiyorum. Yazıktır bana. Bari bu tütünü düşür, diğerlerini devam et. Yola devam. Biz de arkandayız reis. Allah elinde olsun. Yar ve yardımcın olsun. Ondan sonra en büyük yardımcımız da tek bir insana buradan selam göndereceğim. Tek bir insana, güzel insana. Buradan ta Edirne'deki mapus yatan başkanıma selam olsun. Demirtaş'a. Buradan Demirtaş'a selam olsun. Zafer senin olacak Demirtaş.